İyi akşamlar değerli arkadaşlar. Tarihimiz yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört Perşembe, saat şu an on dokuz. Şu an doların satış fiyatı otuz dört T L on altı kuruş. Euro'nun satış fiyatı otuz sekiz T L yirmi dokuz kuruş. Gram altının satış fiyatı ise iki bin dokuz yüz otuz dört T L kırk bir kuruş. Sterlinin satış fiyatı kırk beş T L doksan yedi kuruş. Gümüşün satış fiyatı otuz beş T L otuz dokuz kuruş. Platinin satış fiyatı bin yüz on dört T L altmış bir kuruş. Çeyrek altın, dört bin dokuz yüz yetmiş altı T L altı kuruş. Yarım altın, dokuz bin dokuz yüz elli iki T L on iki kuruş. Tam altının fiyatı on dokuz bin dokuz yüz dört T L yirmi dört kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı yirmi bin iki yüz yetmiş üç T L seksen beş kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı on bin dokuz yüz yetmiş beş virgül doksan dokuz. BIST yüzün fiyatı dokuz bin sekiz yüz yirmi dokuz virgül on dokuz. BIST Sinay on iki bin dokuz yüz yetmiş iki virgül elli iki. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı iki milyon iki yüz yirmi iki bin T L. Ethereum'un fiyatı doksan bin üç yüz doksan yedi T L. Avax'ın fiyatı dokuz yüz doksan altı T L doksan dört kuruş. Tether'ın fiyatı otuz dört T L on iki kuruş. U S D Coin'in fiyatı otuz dört T L altı kuruş. Ripple'ın fiyatı yirmi T L yirmi bir kuruş. Cardano'nun fiyatı on üç T L altmış dokuz kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı doksan bin altı yüz elli T L. Maker'ın fiyatı elli dört bin dört yüz on T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. on dört virgül altmış beş artışla Shipturi sıfır T L, on üç virgül on dokuz artışla Axeltri yirmi üç T L dokuz kuruş, on iki virgül kırk bir artışla Wiftri yetmiş yedi T L otuz sekiz kuruş, on iki virgül yirmi dokuz artışla Neartri iki yüz T L on kuruş, on bir virgül on yedi artışla S T R K T R Y on altı T L otuz iki kuruş, on virgül yetmiş iki artışla Runetri yüz doksan virgül elli bir T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Mersin yirmi altı virgül on beş, Gaziantep yirmi iki virgül doksan altı, Amasya on yedi virgül seksen iki, Kırıkkale on dört virgül doksan beş, Uşak yirmi bir virgül seksen yedi, Batman yirmi yedi virgül seksen dokuz, Tekirdağ yirmi altı virgül altmış dört, Bingöl yirmi bir virgül yirmi dokuz, Erzurum on altı virgül seksen iki, Sinop on yedi virgül on iki, Tunceli yirmi bir virgül yetmiş dört, Konya on yedi virgül sıfır altı, Ankara on dokuz virgül sıfır, Çorum on yedi virgül on sekiz, Bilecik yirmi virgül otuz sekiz, Kocaeli yirmi dört virgül sıfır bir, Malatya on dokuz virgül sıfır üç, Artvin yirmi iki virgül kırk dokuz, Kastamonu on beş virgül seksen dört, Muğla yirmi iki virgül yirmi altı, Afyonkarahisar on dokuz virgül elli üç. Isparta pazartesi açık on yedi virgül yirmi iki. Salı kapalı on sekiz virgül yetmiş altı. Çarşamba açık yirmi bir virgül on dokuz. Afyonkarahisar pazartesi az bulutlu on altı virgül doksan üç. Salı kapalı on dokuz virgül seksen dokuz. Çarşamba açık yirmi bir virgül seksen beş. Hakkari pazartesi hafif yağmur yirmi virgül elli altı. Salı açık yirmi bir virgül sıfır beş. Çarşamba açık yirmi iki virgül elli dört. Siirt pazartesi açık yirmi altı virgül sıfır dört. Salı açık yirmi beş virgül on üç. Çarşamba açık yirmi beş virgül doksan üç. Adıyaman pazartesi hafif yağmur yirmi dört virgül yirmi üç. Salı parçalı bulutlu yirmi altı virgül on sekiz. Çarşamba açık yirmi yedi virgül yetmiş bir. Trabzon pazartesi hafif yağmur yirmi virgül seksen dört. Salı hafif yağmur yirmi iki virgül altmış sekiz. Çarşamba parçalı bulutlu yirmi iki virgül elli iki. Tunceli pazartesi hafif yağmur yirmi bir virgül altmış iki. Salı açık yirmi bir virgül doksan dört. Çarşamba açık yirmi dört virgül on dört. Diyarbakır pazartesi parçalı az bulutlu yirmi beş virgül on dört. Salı açık yirmi altı virgül elli sekiz. Çarşamba açık yirmi sekiz virgül on dört. Nevşehir pazartesi açık on yedi virgül altmış sekiz. Salı parçalı bulutlu on dokuz virgül otuz yedi. Çarşamba açık yirmi virgül altmış iki. Kilis pazartesi açık yirmi üç virgül yetmiş altı. Salı parçalı bulutlu yirmi beş virgül sıfır dokuz. Çarşamba açık yirmi altı virgül elli üç. Elazığ pazartesi açık yirmi bir virgül otuz sekiz. Salı açık yirmi bir virgül kırk sekiz. Çarşamba açık yirmi üç virgül sıfır bir. Şanlıurfa pazartesi parçalı bulutlu yirmi üç virgül elli üç. Salı açık yirmi dört virgül altmış dokuz. Çarşamba açık yirmi altı virgül kırk iki. Kahramanmaraş pazartesi açık on yedi virgül iki. Salı açık on sekiz virgül sıfır altı. Çarşamba açık on sekiz virgül doksan yedi. Ardahan pazartesi hafif yağmur on dokuz virgül sıfır dört. Salı hafif yağmur on yedi virgül elli dört. Çarşamba açık on yedi virgül doksan dokuz. Ankara pazartesi parçalı az bulutlu on yedi virgül seksen beş. Salı açık on dokuz virgül on iki. Çarşamba açık yirmi iki virgül on altı. Bartın pazartesi hafif yağmur on iki virgül seksen bir. Salı az bulutlu yirmi iki virgül on iki. Çarşamba açık yirmi üç virgül dört. Hatay pazartesi hafif yağmur on yedi virgül altmış iki. Salı kapalı on sekiz virgül sıfır üç. Çarşamba açık on dokuz virgül otuz dört. Yozgat pazartesi az bulutlu on sekiz virgül on dokuz. Salı açık on dokuz virgül elli beş. Çarşamba açık yirmi virgül yetmiş beş.
Kastamonu pazartesi hafif yağmur on iki virgül yirmi iki. Salı az bulutlu on sekiz virgül yirmi bir. Çarşamba açık yirmi virgül yetmiş sekiz. Aksaray pazartesi açık on dokuz virgül bir. Salı parçalı bulutlu yirmi virgül yetmiş beş. Çarşamba açık yirmi iki virgül yetmiş iki. Niğde pazartesi açık on beş virgül altmış altı. Salı parçalı bulutlu on yedi virgül yirmi beş. Çarşamba açık on sekiz virgül kırk üç. Dünya saatlerine baktığımızda, Amerika, Recife yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört on üç otuz üç. Atlantik, Madeira yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört on yedi otuz üç. Amerika, Chicago yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört on bir otuz üç. Amerika, Mikeon yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört on dört otuz üç. Afrika, Johannesburg yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört on sekiz otuz üç. Afrika, Asmara yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört on dokuz otuz üç. Pasifik, Kanton yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört beş otuz üç. Amerika, Mazatlan yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört on otuz üç. Asya, Bağdat yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört on dokuz otuz üç. Amerika, Rainy alt çizgi River yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört on bir otuz üç. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin kırk iki nokta altı, motorin kırk bir nokta altı yedi, gaz otuz üç nokta dokuz bir. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep burcu ilişkilerde ve işte iç gözlem yaparak gereksiz durumları sorgulayıp değişiklikler yapma isteği duyabilirsiniz. Gizli meseleler gün yüzüne çıkabilir ve ruhsal denge için meditasyon ya da psikolojik destek alabilirsiniz. İstemediğiniz şeyleri hayatınızdan çıkarmak size iyi gelebilir. Aslan burcu bilgi edinme ve paylaşma konusunda öne çıkabilir. Yeni insanlarla tanışma fırsatları yakalayabilirsiniz. Fiziksel ve online etkinlikler, kurslar ve danışmanlık gibi iş fırsatları değerlendirilebilir. Çevrenizin ilgisini nezaketinizle çekebilir. Kadın dostlarınızın ve aile üyelerinizin desteğini alabilirsiniz. Balık burcu ekonomik olarak destekler alarak kazancınızı koruyabilir ve ödemelerinizi tamamlayabilirsiniz. İşbirlikleri ve deneyimli kişilerle görüşmek, işlerinizi çözmede size yardımcı olabilir. Duygularınızı bastırmak yerine, uygun bir şekilde ifade edin ve bütçenizi zorlayacak harcamalardan kaçının. Başak Burcu maddi konularda kazançlar artabilir ve yeni fırsatlar elde edebilirsiniz. Online platformlarda daha aktif olup, içeriklerinizi geliştirmeye odaklanmalısınız. Harcamalarınızı dikkatli yönetmeli ve sizi mutlu etmeyen iş ve insanlardan uzak durmalısınız.
Balık burcu günlük burç yorumları şu anda çıkmaz sokaktasınız. Hiçbir işiniz ilerlemiyor ve kendinizi yenilgiyi kabul etmeye hazır hissediyorsunuz. Bu gibi dönemleri bir irade sınavı gibi görün. Planlarınızdan sağmamanızın ne kadar önemli olduğunu yakında anlayacaksınız. Böylece engeller ne olursa olsun ilerlemek için gereken enerjiyi kendinizde bulacaksınız. Aksi takdirde planınızdan vazgeçip, bambaşka bir açıyla yine baştan başlamanız gerekecek. Kova burcu bu dönemde kendinizi geliştirmek ve yeni deneyimler yaşamak için fırsatlar bulabilirsiniz. Seyahatler, eğitim ve kişisel gelişim konularında hareketli bir süreç geçirebilir. Geçmişteki ilişkilerinizi yeniden gözden geçirebilirsiniz. Hayatınıza esneklik ve farklılıklar katmak, iletişim becerilerinizi güçlendirecektir. Kova burcu günlük burç yorumları görünürde hiçbir neden yokken işleriniz durmaya başladı. Her ne kadar planlarınızın değişmesinden hoşlanmasanız ve programa sadık kalmak isteseniz de, önünüzdeki engelin etrafından dolaşarak ilerlemeye çalışmalısınız. Yoksa tüm enerjiniz engeli imha etme çabalarıyla ziyan olacak. Hedefinize ulaşmanız biraz daha uzun sürebilir. Ama bunu yaparken çok daha değerli deneyimler kazanacaksınız. Oğlak burcu kariyerinizde yeni hedefler ve ilişkilerle önemli adımlar atabileceğiniz bir dönemdesiniz. Dikkatli ve diplomatik davranışlar sergilemelisiniz. Özellikle kadınlarla etkileşimde hassasiyet göstererek olumlu bağlantılar kurabilirsiniz. Hukuki konular ve danışmanlıklarla ilgilenerek profesyonel çözümler bulabilirsiniz. Terazi burcu özgüveniniz artarak çevrenizle daha iyi uyum sağlayabilirsiniz. Kişisel ihtiyaçlarınızı anlamak ve sosyal ilişkilerinizi güçlendirmek için uygun bir gündesiniz. Eski bağlantılarınızı yenileyebilir ve çevrenizi canlandırabilirsiniz. Yay burcu sosyal çevreniz hareketlenebilir ve sizi olumlu yönde etkileyen insanlarla ilişkiler kurabilirsiniz. Geleceğe dair planlarınızda, yanınızdaki kişilerin ilham verici etkisi olabilir. Sertifikalı eğitimler, anlaşmalar ve ertelenmiş konular gibi fırsatlar gündeme gelebilir. Yengeç burcu ev ve aile hayatında dengeleri yeniden kurma isteği öne çıkabilir. Özellikle aile üyeleriyle ilişkilerde adımlar atılabilir. Geçmiş anlaşmazlıkların çözülmesi ve ailevi planların yapılması gündeme gelebilir. Evinizi yeniden dekore ederken işlevselliğe öncelik verin ve gereksiz harcamalardan kaçının. İkizler burcu duygusal konular öncelikli hale gelebilir ve sizi sosyal ortamlara çekebilir. Enerjiniz yükselir. Bu da sosyal ve ticari başarıyı artırabilir. İlgi alanlarınızı ve yeteneklerinizi kullanarak fırsatları değerlendirin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.